Her ne kadar kişisel gelişim, kitaplar okumak, videolar izlemek, dersler almak, eğitimler almak, onlar üzerinden pratikler yapmak gibi süreçleri içerisine alsa da sanatsal aktiviteler de aslında kişinin kendisini geliştirmesi ve birçok konuda daha farklı düşünmesini sağlayan özellikler katabiliyor, sağlayan imkanlar oluşturabiliyor. Bunlardan en önemlilerinden birisi de benim kendi gözlemime göre tiyatrolar oldu. Tiyatroyla yani böyle ciddi anlamda sürekli izlemeye başladığım dönem yaklaşık bir üç dört sene öncesine dayanıyor ve o zamandan bu zamana kadar olabildiğince çok tiyatro oyununa gitmeye başladım. Bir dönem, hatta ilk başladığım dönem neredeyse her hafta bir oyuna gidiyordum. Şunun farkındayım, ekonomik özgürlük ve Türkiye'mizin ekonomik koşullarını göz önüne aldığımızda herkesin her durumda sanatsal aktivitelere bütçe ayırması pek mümkün değil. Bu gayet anlaşılabilir bir durum. Ama keşke bu tarz şeyler nüfusun çok büyük bir geneli için lüks durumda olmasaydı. Keşke daha rahat ulaşılabilir durumda olsaydı. Keşke bütçelerinden bu tarz aktivitelere daha rahat kaynak ayırabilme imkanı olsaydı insanların. Bunun yanında tabii ki bütün tiyatrolar ücretli değil. Ücretsiz olan tiyatrolar da var. Hatta online olarak yayınlanan birçok tiyatro da var. Onlar da izlenebilir. İlla gidip tiyatro sahnesinde izlemeniz gerekmiyor. Ama deneyimlenmesi ve keyfinin çıkarılması gereken bir etkinlik olduğunu, en azından bana göre öyle olduğunu söyleyebilirim. Kişisel gelişim konusuna geri dönersek tiyatrolar için yapılan birçok araştırma var. Bilimsel olarak kanıtlanmış faydalarına bakabilirsiniz. Kişisel gelişime, duygusal zekaya, empatiye ne gibi katkılarının olduğunu görebilirsiniz. Çünkü insanlar orada birçok karakteri bir arada görüyor. Sahnedeki kurguya bağlı olarak insanların neden o kararı verdiği, aynı olaya farklı farklı nasıl bakış açıları geliştirdiklerini, tek bir olay gerçekleşirken birbirinden farklı insanların nasıl farklı duygulardan, nasıl farklı çıkarımlarda bulunabildiklerini görmemizi sağlıyor. Yani bakış açısı, duygusal zeka, empati, kelime dağarcığının gelişimi, mimiklerin, sözlerin, hareketlerin diğer tarafa nasıl yansıtıldığı gibi alanlarda çok daha farklı bir yaklaşımda olmamızı sağlıyor. Ben de hazır tiyatro sezonu devam ediyorken bazı tiyatro oyunlarından bahsetmek istiyorum. Bunların herhangi bir sırası yok. Sadece aklıma geldiği sırayla söyleyeceğim. İzlemenizi kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum diyorlar ya, gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. İlk önce aklıma gelen Feramuzpis oldu. E, Feramuzpis oyunu e, küçük bir azınlığın yaşamış olduğu sıkıntıları ve o azınlık içerisinde bir de özel durumda olan bir çocuğun aile içerisinde nasıl bir e, psikolojik duruma sahip olabileceğini, tatsızlıkları ve bazı tatlılıklarıyla beraber neler yaşayabileceğini anlatan keyifli bir oyun ama böyle kafanızı dağıtabileceğiniz bir oyun değil. Derdiniz varsa belki derdinizin üstüne dert ekleyebilir. Oyun biterken salonun çoğu ağlıyordu.
Sahnenin yapısı da farklıydı. Oyuncular direkt olarak sahnede kıyafetlerini değiştiriyorlar. Yine diğer rollerine sahnede hazırlanıyorlardı. Ben Baba sahnede izlemiştim. Ben ağlamak istiyorum diyorsanız ve kolay ağlayan da biriyseniz tavsiye edebileceğim bir tiyatro oyunu. İkinci tiyatro oyunu olarak Ne Olacak Bu Yusuf Umut'un Hali diye hatırlıyorum ismini. Tam ismi böyle değilse de mutlaka bakar düzeltirim. Sahnede tek bir kişi var. Evet, görüyorsunuz ama o kadar farklı bir oyun sahneleniyor ki sanki sahnede beş kişi birden görüyor gibi hissediyorsunuz. Çok güzel duygu geçişleri var. Sahne dekoru denen hiçbir şey yok. Tamamen tek bir kişinin e, sizi hayali bir ortama sürüklemesinden geçiyor. Hatta sahnenin sonu o kadar güzel bitiyor ki sonunda bir şarkı söyleniyor. O şarkı o kadar hoşumuza gitmişti ki dönüş yolunda sürekli olarak onu dinlediğimizi hatırlıyorum ben. Moda ya da Boğa sahnesinde izlemiş olabilirim. Ondan tam emin değilim. Yine şu uyarımı yapayım. Ne yazık ki bu da ağlatan bir oyun ve hayatınızdan veya televizyonda izlemiş olduğunuz o haberlerden birine denk gelmiş gibi hissedebilirsiniz. Çünkü o kadar hayatın içerisinden bir konudan bahsediliyor ki yalnız kalmış çocuklar, yolunu kaybetmiş insanlar, bu yolda kendini tekrardan bulmaya çalışanlar, bunların hepsinin birleştiği bir hikaye. O yüzden duygu dolu, bayağı bir ağlatabilir. Yumuşak kalpli biriyseniz yüksek ihtimalle ağlarsınız. Üçüncü tiyatro oyunu dersek kesinlikle Amadeus. Kesinlikle ama. Fakat şöyle bir sorun var. Okan Bayülgen başrollerden birisiydim ve Okan Bayülgen'i ilk defa sahnede izlemiştim. Ama oyuncuların birbiriyle olan uyumu muhteşemdi. Sahne, dekor, kostümler, metin, kullanılan müzik, arka planda orkestra, her şey, her şey mükemmeldi. Zorlu'da izledim ve ağzım açık kalarak izledim. Aldıkları parayı son kuruşuna kadar hak ettiklerini düşündüğüm bir oyundu. Yani Selçuk Yöntem ya da işte Okan Bayülgen tek bir kez ya. Tek bir kez mi? Hani ya da herhangi bir oyuncu hiç fark etmez. Tek bir kez bile e, hata yapmazlar mı? Yapmışsalar bile, yani doğ- doğaçlama bir şey yapmışsalar bile ruhumuz kesinlikle duymadı. Ve yine orada da sahne biterken, yani oyun biterken gene mükemmel bir eserle bitti. Ve o eseri o dönem o kadar çok dinliyordum ki orada duyduğum zaman tüylerimin diken diken olduğunu hatırlıyorum salonu boşaltırlarken. Böyle tüylerimiz diken diken, herkesin suratında böyle bir alıklık, ne o, neye uğradığını şaşırmış bir halde salondan çıkıyorduk. Ve bir diğer müthiş oyun, Şahları da Vururlar. Ben bunu ses tiyatrosunda izleme imkanına sahip olmuştum. Bir kere ses tiyatrosunun yerini bulmak bile bence başlı başına bir olaydı benim için. Çünkü yolda yürüyorsunuz, etrafınıza bakıyorsunuz, hani Google gösteriyor işte şurada gözüküyor diyor. Ama ben oraya baktığımda normal bir apartman görüyorum. Normal bir apartman girişi gibi bir şey. Orada küçük bir tabela vardı, ses tiyatrosu diye ok işareti gösteriyor. Onu görünce içeri doğru bir geçtik. Hani çünkü içeride böyle küçük hana benzer bir yer var. Böyle alışveriş yapılabilen küçük küçük dükkanların olduğu bir yer.
Orada birkaç kişiyi görünce onlar işte nereye gideceksiniz diye sordu. Bizi onlar yönlendirdiler sağ olsunlar. Bayağı bir yürüdük. Bayağı hanın içine doğru gittik. Sonrasında küçük bir vezne karşıladı bizi ve vezneden ses tiyatrosuna giriş yaptık. Gerçekten öyle bir görüntüyle karşılaşmak çok şaşırtıcıydı. Bunu baba sahnede de yaşamıştım. Çünkü dışarıdan baktığınızda köhne bir apartman görüyorsunuz ama içine girdiğinizde harika bir sahneyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Hani baba sahne biraz daha küçük ama ses tiyatrosu çok büyük. Öyle bir yapıyı oranın içinde görmek gerçekten çok şaşırtıcı olmuştu. Hani gidip görme imkanınız varsa sırf onu gidip görmek için bile bakabilirsiniz ama biraz bakımsız kaldığı aşikar. Çünkü hani ne kadar imkanları var, ne kadar yapabilmişler orasını bilemiyorum. Şahları da Vururlar yapımını orada izlediğimizde çok az seyirci vardı. Koltukların çoğu boştu. Bu beni gerçekten çok üzdü. Ya o insanlar o tarafa gitmeyi üşeniyor olabilirler. Yani Avrupa yakasına geçmeyi üşeniyor olabilirler. Ya da oyun belli bir süredir sahnelenebildiği için yani birçok kişi gitmiştir. O yüzden belki artık gitmiyordur. Orasını bilemem. Zaten kendini ispatlamış bir oyun olarak adlandırılıyor. Benim söylediğim bir şey değil. Gerçekten hem ses, hem müzikler, hem sözler, hem zaten o dönemi kurgulama şekli. Hepsi birbiriyle bir bütün içerisinde ve oyuncular muhteşemdi. Çok fazla oyuncu vardı. Tek sıkıntı ses sistemi yeterli değildi. O biraz problemdi. O yüzden hani çok net duyamıyorsanız, hani duymakla alakalı bir probleminiz olabilir. O zaman çok arkalardan almamanızı tavsiye ederim. Ama çok böyle trajikomikti derler ya, gerçekten trajikomikti. Orayı izlerken kendi yaşadığınız şeyleri bile hatırlayacağınız bir gidişatı izliyorsunuz. Neydik ne olduk tarzında bir hikaye anlatımı var. Ee, izlerken üzülüyorsunuz. Bir yandan da gülüyorsunuz ama gülerken de düşünüyorsunuz. Düşünürken yine üzülüyorsunuz. Yani biraz ilginç bir oyun. En sona Cimri'yi bıraktım. Cimri mükemmel bir oyun. Gerçekten mükemmel bir oyun. Bu kadar soluksuz oynanamaz. Oyuncular sahnede o rolü oynamadılar. O rolü yaşadılar. O kadar keyifli, o kadar güzeldi. Caddebostan'da galiba izledim. Caddebostan Kültür Merkezi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Ve seslendirme orada da bir tık sıkıntı. Yani çok arkalardan almamanızı tavsiye ederim. Daha ortalara doğru alırsanız biletleri çok daha rahat bir şekilde hem izlersiniz. Çünkü sahnede bir tık uzakta kalıyor. Çok çok kez doğaçlama yapıldı. Oyun zaten çok uzun sürüyor. Neredeyse üç saat. Yani gerçekten çok uzun sürmüştü. Serkan Keskin'i sahnede ilk kez izledim ve bu kadar iyi bir oyun çıkarabilmesine gerçekten şaşırmadım. Çünkü oyunculuğu televizyonda da hiç sırıtan bir insan değil. Girdiği karakteri rahatlıkla yansıtabildiğini düşünüyorum. Yani en azından ben öyle görüyorum. Ve sahnede de bunu gayet net izleyebiliyorsunuz. Yani bütün o olumsuzlukları kendi içerisinde barındıran ama bir yandan da komik olmayı başaran bir karakter ortaya çıkarmıştı. Kısacası çok güzeldi ve o kadar uzun bir süre o sahnede durabilmek, yine teklemeden bu işi devam ettirebilmek durumunu göz önüne aldığımızda Almış oldukları parayı sonuna kadar hak ettikleri bir yapımdı. Bugünlük de böyle olsun. Umarım tiyatro gibi, kitap okumak gibi, bir sinemaya gitmek gibi aslında çok basit olan şeyler bir gün lüks olmaktan çıkar. Her isteyen insanın ulaşabileceği bir hale gelir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.